Yoktur. Türk halkı Balkanlar, işte Mısır, Yemen, Galiçya, Filistin, Kafkasya birçok cephede savaştığı için erkekler cephede savaşmakla sadece olmuyor. Kadın da erkeğinin elinin arkasından çocuklarıyla beraber kanı kollarında, işte sağlık kollarında, ikmal kollarında ve yemek kollarında çalışıyorlar. Yani şöyle diyelim, bugün farz edin ki ben savaşmaya gidince benim evimdeki çocuklarım da benimle beraber cepheye geliyorlar. Her ne kadar farklı yerlerde bulunsak da ben ateş hattındaysam onlar geride su getiriyorlar, yara bandı getiriyorlar, işte ekmek getiriyorlar. Anladınız mı? Yerleşik bir düzen yok. Bu anıt milisler anıtı olarak o dönemdeki düzeni gösteriyor.
Gel buraya.
Bakın Baba Gazi en arkada sağ tarafta elini havaya kaldırmış. Ortada Kuvayi Milliyecioğlu. Kuvayi Millicioğlu'nun benden tarafında küçük bir oğlu daha var. Bakın o da kanı kollarında çalışan bir küçük neferimiz. Yine sol tarafta kucağında bebeğiyle anne de hem kanı kollarında ikmal, levazım, erzak ve mühimmat taşımakla görevli. Hem de bir kutsal görevi daha var. Anne olmak. Bakın aynı zamanda bunlardan ziyade bir de çocuğuna bakıyor. Sol tarafta da üç Mustafa anıtı diyerek bildiğimiz Mustafa Kemal Atatürk, Mustafa Fevzi Çakmak ve Mustafa İsmet İnönü vardır. Kurtuluş Savaşı'nı ve bin dokuz yüz on dokuzdan yirmi ikiye kadar geçen dönemi yöneten üç komutandır. Bugünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temellerini atan üç yüce komutandır. Gelelim.
Yavaş.
Gidelim. Yeni
Ortaya gelin. Evet bak gel gel. Evet, basma şeylere çocuklar.